This is my second Ankara Film, Film Festival, so these are not the first impressions. Um, and I should first of all appreciate the cooperation we have had with the uh, leadership of the, of the festival. We are glad that there is again uh, a Czech film presented here. Zátopek is the name of the legendary uh, Czechoslovak, then Czechoslovak marathon runner.
The name of the film is one hundred and seven Mothers. The film uh, brings us uh, into their lives uh, and we will see how they are coping with uh, the challenges uh, and addressing the problems uh, of their lives.
Ankara Film Festivali bizim yıllardır hani benim e, gazetecilik alanımda, yani gazetecilik yaptığım süreçte e, çok severek takip ettiğim bir festival. E, benim festivalciliği öğrendiğim ve hani sinema nedir, festival nedir, festival takip etmek nedir, ard arda film izlemek nedir? Hani mesleğimin başlangıcı ve çok sevdiğim bir okul aslında. E, bu sene de ilgiyi görüyorsunuz, yani salonlar dop dolu, filmlere bilet bulunamıyor, e, kimisi e, merdivenlerde izlemek istiyor filmleri. Hakikaten bu ilgiyi görmek çok mutluluk verici, çok heyecan verici. O yüzden e, festivalin bence Ankara'ya çok büyük bir katkısı var. Bence bütün sinema öğrencileri ve sinema severler bu festivale gelmeli, her sene takip etmeli aslında. Bütün öğrenciler özellikle gelsin çünkü onlar için okul gibi aslında. Burada yönetmenlerle tanışmak, oyuncularla tanışmak bence onlar için çok daha da anlamlı ve kıymetli.
Ankara'da zaten böyle şeylerin yapılıyor olması aslında bizler için birer fırsat. Keşke daha fazla olsa, keşke her ay olsa, sadece başka sinema ya da festival e, filmleri bu kadar sınırlı olmasa. Bu festivalde favori yönetmenlerimden birisi Bauman'dı e, ve onun bütün seanslarına, filmlerine, söyleşilerine katıldım. Ve onunla tanışmak, onun imzasını almak, onunla sohbet etmek benim için çok keyifliydi. Bu festival özellikle onun için vardı benim. Şöyle ki sadece Büyülü Fener'de gösteriliyor olması bence büyük bir problem. Çünkü burası küçük bir yer ee, ve sadece üç salonda filmler gösteriliyor. Bununla ilgili problemler yaşanıyor. Farklı sinemalara dağıtılmış olsaydı belki daha keyifli ve daha rahat bir ortam olabilirdi. Çünkü giriş çıkışlar biraz izdiham olabiliyor maalesef.